Londra Heathrow Havaalanı geçen hafta pistlerin yoğun kar yağışı almasının ardından süratle temizlenmediği için yoğun eleştirilere hedef olmuş, binlerce kişinin seyahat planları suya düşmüş, havaalanı terminallerinde günlerce sefil olmuşlardı. Hükümet üyesi Theresa Villiers, şiddetli kar yağışına karşı hazırlık yapmayan ya da yolcularını yarı yolda bırakan havaalanlarının cezalandırılmasını istedi. Heathrow işletmecisi B A A ise yolcuların hayatını kolaylaştıracak her yasal düzenlemeyi memnuniyetle karşılayacaklarını açıkladı. Havaalanlarında mahsur kalan sadece İngiltere'deki yolcular değildi. Dondurucu soğuklarda Paris ve Brüksel havaalanlarında da yüzlerce yolcu havaalanlarında sabahladı. Buz ve kar dolayısıyla dört yüz uçuş iptal edildi. Yüzlerce kişi Noel'i havaalanında karşılamak zorunda kaldı.